Değerli arkadaşlar, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Muhterem aziz kardeşlerim, belki de partili Cumhurbaşkanlığı sistemi ortaya çıktığından beri ilk defa Ankara kulisleri bu kadar aşırı derecede sıcak bir gündem yaşıyor. Değerli arkadaşlar, önce Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun milletvekilliği dokunulmazlığı kaldırıldı. Ömer Faruk Gergerlioğlu H D P milletvekilidir değerli arkadaşlar. E, cezaevlerinde yapılan çıplak arama konusunu da ilk gündeme getiren insanlardan birisidir. Ömer Faruk Gergerlioğlu aynı zamanda büyük bir insan hakları savunucusudur. Pek, e, pek çok insan hakları e, savunma e, savunan e, protestolarda, gösterilerde kendisini görebilirsiniz. Bu yüzden de H D P'li milletvekili e, kimliği dışında gerçekten büyük bir insan hakları savunucusudur ve bu konuda bu şekilde, özür dilerim, bu şekilde bilinen, bu şekilde tanınan bir insandır. Önce onun milletvekili dokunulmazlığı kaldırıldı. Daha toplum bunu tam olarak e, duyamamışken, yeterince duyamamışken biliyorsunuz çünkü medyanın büyük bir bölümü şu anda AK Parti denetiminde. Toplumun büyük bir bölümü bunu daha duyamamışken daha sonra H D P'ye yönelik bir kapatılma davası açıldı, ortaya çıktı. Evet, Ankara Cumhuriyet Başsavcısı H D P'nin kapatılması için e, kapatılma başvurusu yaptı. Yani anlayacağınız H D P'nin kapatılma süreci resmen başlamış oldu. Değerli arkadaşlar, kanalımız yeni kurulduğu için lütfen kanalımızı e, beğenip e, e, takip edin. Bu, bu, bu tarz önemli olduğuna inandığımız haberleri sizlere e, aktarmaya çalışacağız. Arkadaşlar, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz daha önce yerel seçimlerden hemen önce Ee, AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti Genel Başkanı vurgusunu özellikle yapıyorum. Çünkü aynı zamanda Cumhurbaşkanı olduğu için siz ona bir şey söylediğinizde sen Cumhurbaşkanı hakaret ettin diye size dava açıyorlar. Ben burada e, AK Parti Genel Başkanı vurgusunu özellikle yaptığımı belirtmek istiyorum. Neden bu kadar çok söylüyorsun diye düşünmeyin. Nedeni bu. Arkadaşlar, AK Parti Genel Başkanı dedi ki H D P'ye yönelik, siz H D P'lilere oy verseniz bile yerel seçimde biz bunları kabul etmiyoruz dedi. Ve ondan hemen sonra H D P'nin kazanmış olduğu altmış beş belediyeden kırk sekizine kayyum atandı. Yani zaten H D P, e, genel yerel seçimlerden hemen önce söylemişti. Oy verseniz de kabul etmiyoruz demişti. İşte bu kadar e, demokrasiden, hukuktan uzak bir maalesef kişi tarafından yönetiliyoruz. H D P'nin kayyum atanan belediyelerinden üçü büyükşehir. Bu büyük şehirlerden Diyarbakır'ı H D P yüzde altmış iki oyla almıştı değerli dostlar. Mardin'i yüzde elli altı oyla, Van'ı ise yüzde elli üç oyla almıştı ve bu büyük şehirlere kayyum atandı. Bunun dışında beş ile de gene kayyum atandı. kırk beş ilçe ve on iki belde olmak üzere toplamda kırk sekiz belediyeye kayyum atandı Recep Tayyip Erdoğan tarafından. Bilmiyorum e, o zaman gördünüz mü, pek çok kayyum daha e, yani atandı, atanmışlar fakat henüz yerlerine gitmemişler. Onlar daha gitmeden Recep Tayyip Erdoğan'ın fotoğrafı kayyumlardan önce belediye binalarına götürüldü. Yani böyle bir böyle de bir ilginç bir durum var. Kayyum atanan kırk beş belediyenin dışında H D P, H D P'ye ait altı belediyeye de gene e, yerel seçimlerden hemen sonra mazbataları dahi verilmedi değerli dostlar. Evet. altı belediyenin de mazbatası verilmedi ve bu mazbatası verilmeyen belediye başkanlarının yerine AK Partili belediye başkan adaylarına mazbata verildi. Yani H D P'ler kazandığı halde mazbataları verilmedi. Bu altı belediye kırk sekiz belediye, kayyum atanan kırk sekiz belediye dahil değildir. Yani kırk sekiz artı altı olarak değerlendirebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, benim bunca yıllık siyasi analiz deneyime bakarak şunu rahatlıkla söyleyebilirim. H D P yapılan bu kapatma davası sonrası e, H D P eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılacağı yönünde e, kuvvetle muhtemel düşüncelerim ve analizim var. Böyle bir düşüncem var. Ben bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Nedenini de açıklayacak olursak. Değerli arkadaşlar, başta Amerika olmak üzere Avrupa Avrupa'da da Türkiye gerçekten de çok zor durumda. Yapılan, Türkiye'de yapılan hukuksuzluklar ve kanunsuzluklar artık artık dayanılacak boyutlarda değil. Biliyorsunuz Selahattin Demirtaş hakkında e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi e, Türkiye'yi bağlayan e, derhal serbest bırakılsın e, e, diyerekten bir karar açıkladı ve bu kesin bir karardır. Türkiye'yi de bağlayan bir karardır. Aynı şekilde Türkiye'nin Anayasa Mahkemesi de e, e, Demirtaş'ın serbest bırakılması gerektiğini söylüyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve Amerika Türkiye'ye Selahattin Demirtaş'ın siyasi nedenlerle tutuklandığı ve bunun hukuki gerekçelere dayanmadığını söylüyor. Kısacası bütün dünya bir olmuş, bir ağızdan Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması gerektiğini söylüyor. AK Parti bütün dünyada bu, bu kadar sıkışmışken üstüne H D P yönelik açmış olduğu bu kapatma davasının etkisini hafifletmek için Selahattin Demirtaş'ı serbest bırakacağı, serbest bırakabileceği düşüncesi bende hasıl oldu. Bilmiyorum siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Lütfen aşağıya yorum e, yazın.
Arkadaşlar, şu anda hiç kimse hukuki bir süreç beklemiyor. Tamamıyla siyasi nedenlerle, siyasi gerekçelerle süreçler başlatılıyor ve sonlandırılıyor. Biliyorsunuz Rahip Brunson hakkında da Recep Tayyip Erdoğan bu fakir bu görev başında olduğu sürece bu adam içeriden çıkmayacak dedi. Daha sonra Trump bastırınca da üç gün, üç gün geçmeden tekrardan serbest bırakıldı. Recep Tayyip Erdoğan'ın ilginç bir özelliği var. AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan bu, bu arada arkadaşlar. İlginç bir özelliği var. Güçlü insanlar tarafı karşısında gerçekten de boyun eğiyor. Yani yiyebileceğine inandığı lokmaları kesinlikle yiyor. Değerli arkadaşlar, H D P'ye yapılmış olan bu baskıları toplum olarak gerçekten de bizim ses çıkarmamız gerekiyor. Çünkü faşizm öyle bir şeydir ki önce e, toplumu böler, şucu bucu diye, sonra da tek lokma lokma yutmaya çalışır. H D P'ye yönelik yıllardır sürü, bu e, yapılan antidemokratik uygulamalara ses, e, ses çıkarmayan dostlarımız da izleyicilerimiz de varsa kimse size sokağa çıkıp vandalizmi e, gerçekleştirin demiyor. Ama en azından bu, bu sürecin yanlış olduğunu dile getirebilecek kadar cesur olun. H D P'ne, H D P'ye yapılan bu haksızlıkları savunmanız için, yani bunların yanlış olduğunu söylemeniz için H D P'li olmanıza gerek yok değerli dostlar. Böyle bir şey yaptığınızda siz H D P'li olmuyorsunuz. Lütfen hukuk adına, insanlık adına, demokrasi adına H D P'ye sahip çıkalım ve bu yapılan antidemokratik uygulamaları e, yanlış olduğunu bütün platformlarda dile getirelim. Değerli dostlar, şimdilik sizlere anlatacaklarım bu kadar. Kanalımıza abone, abone olup bildirim zilini açarsanız seviniriz. Ben sizlere sürekli olarak bu tarz e, E, haberleri sunmaya çalışacağım. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.